Maydanoz üretiminde önemli bir yere sahip olan Hatay'da yoğun bir mesai var. Maydanozun tarladan tezgaha yolculuğunda en önemli aşama ise zararlı otlardan ayıklama işi.
Yapmazsak olmaz çünkü ot maydanozu öldürür. Yabancı otları seçmemiz lazım. Yoksa e, toplanmaz da. Kalitesini düşürür, yani güzel olmaz. E, temizleyeceksin, otunu ayıklayacaksın, gübresini, ilacını atacaksın. Ondan sonra inşallah satılırsa tarla sahibi de memnun kalıyor.
Vallahi işlem iyi gidiyor, iyi yapıyoruz. Otları alıyoruz maydanozun içinden. Güzel kaliteli mal olsun diye, güzel satılsın diye. Bazı otlar yenilir, bazı otlar zehirlidir çünkü. Ondan dolayı temizlik yapıyoruz. Hasatımız güzel olsun diye.
Depremin vurduğu Hatay'ın İskenderun ilçesinde maydanoz hasadı yaklaşırken hasat öncesi işçiler insanların zehirlenmemesi ve maydanozun veriminin artması için zararlı ot ayıklama mesaisi yapıyor. Arsuz ilçesi ise maydanoz üretiminde diğer ilçelerden önde geliyor.